Merhaba arkadaşlar. Bu videonun içeriği Coinbase'de kazandığımız paraları nasıl Binance hesabına, Binance hesabından da nasıl e, banka hesabımıza çektiğimizi göstereceğiz. Önce paraları kazandıktan sonra varlıklar bölümüne girip kazandığımız, mesela ben C L V, B T C, L R C kazanmışım. C L V'ye giriyorum. Bunu en ucuz şekilde Binance hesabına X L M'e dönüştürerek atıyoruz. Şimdi burada e, C L V'yi alıcı olarak X L M'i seçiyoruz. Buraya X L M yazıyoruz. Tümünü dönüştür deyip bütün C L V'leri X L M'e dönüştürüyorum. Şimdi tek tek hepsini <clears throat> dönüştürmeyeceğim. Siz, sizin hepsini tek tek buradan varlıklardan, mesela X L M oldu. Bitcoin'i de aynı şekilde, L R C'yi de, artık ne varsa bütün hepsini X L M'e dönüştürmeniz gerekiyor. Daha sonra tekrar varlıklara gibi gidip X L M'e tıklayıp buradan sağ üstte gönder al var. Göndere tıklayıp buradan zaten bende X L M seçili ama seçili değilse buradan yine X L M'i seçiyorsunuz. Buradan alıcı ve X L M memo'yu istiyor. Bunu nereden bulacağız? Binance hesabına gidiyoruz. Burada yatırma çekme vardır. Yatırmaya tıklayıp kripto seçeneğini seçiyoruz. Burada yine X L M yatıracağımız için X L M'i buluyoruz. Burada bize bir adet, e, X L M memo ve bir adet X L M adresi veriyor. Öncelikle X L M adresini kopyalayıp Coinbase'e geri dönüyorum. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonra X L M memo'yu da aynı şekilde buradan kopyalayıp buraya yapıştırıyorum. Bunların kesinlikle doğru olmasına dikkat edin. Ee, herhangi bir, e, yanlış cüzdan girdiğinizde paranızı bulamazsınız. Aynı şekilde X L M memo'nuzu da doğru girmeniz gerekiyor. Yani birden fazla kez kontrol edin. Yani bunu gönderdikten sonra imkanı yok ki bir daha o parayı bulabilirsiniz. Her neyse, tümünü gönder diyorum. Ya da ne kadar göndermek istiyorsanız buradan yazabiliyorsunuz. Tümünü gönder deyip devam ediyorsunuz. Şimdi gönder diyorsunuz. Telefona bir kod geliyor. Onu onaylayıp bu işlemi tamamlıyorsunuz. Tamamladıktan sonra bu beş ila on dakika içerisinde cüzdana gelmiş olacak. Bakiyeye gelmiş olacak. Ve bu bakiyeye geldikten sonra piyasaya girip buradan X L M'i bulup Buradan da X L M'i bulup bütün X L M'leri satmanız gerekiyor. Yani T L'ye çevirmemiz gerekiyor. Şuradan mesela, e, burada sizin işte X L M'iniz olacak geleceği için. yüzde yüzünü tutup satacaksınız. Daha sonra sattığınızda tekrar cüzdandan bakiyelere gelip X L M'lerimizi sattıktan sonra buraya belli bir miktar T L'niz olacak. Artık yüz, iki yüzdür. Bu tekrar T L'yi asıl kullanabilmek için, banka hesabımıza çekebilmek için tekrar çekmeye basıyoruz. Çekmeye bastıktan sonra bizim ekranımıza banka transferi bölümü gelecek. Buradan, eee, hangi bankaysa gidip bunun I B A N'ınızı giriyorsunuz. Eee, Ziraat ve Vakıfbank'ta yedi yirmi dört çekim yapabiliyorsunuz. Diğerleri E F T olarak kabul ediliyor. I B A N'ı girdikten sonra burada ne kadar çekeceksiniz? Mesela benim dört liram var. dört lira çekiyorum. Onayla diyorum. Ve onaylandı. Dikkat edin, Binance hesabınız hangi isimdeyse, e, banka hesabınız da aynı isimde olsun. Yoksa, e, çekim yapamıyorsunuz. Farklı bir isime, farklı bir banka hesabına, size ait olmayan bir, bir banka hesabına çekim yapamıyorsunuz.